BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yetinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Konuyu hiç uzatmadan ilk önce altın ve gümüş fiyatlarıyla başlayacağız ki son iki haftadır Türkiye'nin gündeminde veya yatırım araçlarının gündeminde altın ve gümüş fiyatlarında yaşanan agresif yükselişler var. Özellikle yorumlarıma başlamadan önce kıymetli arkadaşlar, Kasım ayına sürekli vurgu yaptığımı anımsatmak isterim. Şimdi Kasım ayıyla alakalı ki insanların hafızası çok zayıf, daha dünü hatırlayamayan insanlar bizim Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında neden Kasım ayı vurgusu yaptığımızı tekrar yazılı görsel olarak sizinle paylaşayım. Şimdi baktığımız zaman yedinci ayın ikisinde, yani Temmuz'un ikisinde şöyle bir mesaj vermiş. Ekranlarda bütün mesajları tek tek görüyorsunuz ki Instagram ve X hesabımda bu mesajlar hala durmaya devam ediyor. yedinci ayın ikisinde bizim iki bin yirmi beş yılında nakitimiz yok, kalmadı. Çünkü iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları bizim yatırım yılımız. Gerçek varlıklara dönüyoruz. Yani gerçek varlık nedir? Elle tutulur yatırım araçlarına, konut, arsa gibi yatırım araçlarına. Ancak sizin var. Onlara sahip çıkın. Kasım'a kadar varlıklara sahip çıkardım diye yedinci ayın ikisinde bir mesaj vermişim. Yine yedinci ayın üçünde, yine Temmuz ayın üçünde YouTube kanalımda ekranda da görüyorsunuz, Kasım'a kadar tut manşeti var. Videomuzun başlığı Kasım'a kadar tut. Bir sonraki mesaj sekizinci ayın on ikisinde, on iki Ağustos'ta. Burada da demişim ki elinde altın ve gümüş olan korkmasın, kısa vadeli düşüş yönlü düzeltmeler bittikten sonra onlar tekrar sert bir şekilde yükselir. Ana trende odaklanın, plana sadık kal, Kasım'a kadar bekliyorum. Kasım'da çok ilginç şeyler olacak. Ekranda görüyorsunuz. Yine orada arkadaşlarımız sorular soruyor. Ne yapardım diye ben de cevap vermişim. yirmi iki Temmuz'da Kasım'a kadar tutardım. Yine yirmi bir sıfır yedi yani yirmi bir Temmuz'da şöyle bir mesaj vermişim. Altın ve gümüşü gördünüz mü? Kasım'da benden haber bekleyin. Şimdi bu mesajlar neden önemli? Çünkü bizim bir stratejimiz var, yol haritamız var. Üçüncü dalışı otuz Haziran tarihinde yaptık ve Kasım ayına kadar malda beklemeye devam ediyoruz. Ve bu mesajları hatırlamayan arkadaşlar ki çoğu arkadaşımız, yol arkadaşlarımız veya son savaşta olan arkadaşlarımız malına sahip çıkmaya devam ediyor. Yine gram altını T L ile takip eden, finansal okuryazarı olmayan insanlar çoğu Böyle altın fiyatlarındaki bu agresif yükselişleri görünce her yıl Türkiye'de gördüğümüz sahneleri görmeye devam ediyorum. yirmi beş yıldan fazla bu sektördeyim. yirmi beş yıldan fazla bu piyasaları yorumluyorum. yirmi beş yıldan fazla milyonlarca insan gördüm, kontrollü bir şekilde birikimlerine yön veremiyorlar. Psikoloji yönetimleri sıfır. Ama finansal okuryazarlığı olan insanlar soğukkanlı bir şekilde hangi zamanlarda nasıl hareket edeceğini çok iyi bir şekilde biliyor. Altın fiyatlarıyla başlayalım. üç bin elli lira seviyesinden yıla başlayan gram altın beş bin üç yüz yirmi seviyesine kadar yükseldi. Yani şu anda gram altın serbest piyasalarda beş bin üç yüz yirmi lira seviyesinde. bir Ekim iki bin yirmi beş saatlerimiz on yedi otuz. Gram altın T L fiyatı beş bin üç yüz yirmi lira. Yani gram altın dokuz ayda yatırımcısına yüzde yetmiş beş kazandırmış. iki bin altı yüz yirmi üç dolar seviyesinden yıla başlayan ons altın üç bin sekiz yüz doksan üç dolar seviyesine kadar yükselmiş. Burada yüzde kırk sekiz civarında bir artış olduğunu gözlemliyoruz ve şu anda üç bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyesinde. Şimdi altın tarafında ben yine cuma günü açıkladım, sosyal medyada arkadaşlarımız da biliyor. Kişisel olarak benim bir tercihim var. Kişisel olarak ben üç bin yedi yüz elli dolar seviyesinden short pozisyonu açtım. Bu beni bağlıyor. Ben bu short pozisyonunu açarak karşılığında Bitcoin tarafında girişimi yaptım. Ben Bitcoin tarafında beklemeye devam ediyorum. Bu benim kişisel kararım. Bakalım bu filmin sonunda kim kazanacak? üç bin yedi yüz elli dolar seviyesinden açmış olduğum pozisyonları bekletmeye devam edeceğim. Ama açıkta beklemiyorum. Nerede bekliyorum? Bitcoin'de. Cuma günü malum bu mesajımı sizinle paylaştım. Kıymetli arkadaşlar, altın tarafında çoğu vatandaşların bilmediği ama kapalı çarşıda piyasada işlem yapan büyük tüccarların bildiği bir gerçek var. Bu gerçek de şu: son bir aydır, son bir aydır bir kilogram külçe altına iki yıl önceki üç bin beş yüz dolarlık işçilik tekrar geri geldi. Ve şu anda korku ve panikle dört bin sekiz yüz lira seviyesinin üzerinde alım yapan, aldıktan sonra ben kazandım,
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz seksenden fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
İyi ki alım yaptım diyen insanlar kimin malını üç bin beş yüz dolar işçilikle aldığını bilmiyor ve bundan sonra bilmeyecek ve asla da öğrenemeyecek. iki yıl önce ithalat yasağı geldiği zaman Türkiye'de bir kilogram altına üç bin beş yüz dolar işçilik gelmişti. Daha sonra Ocak aylarında bin dolara kadar geriledi ve tamamen ilk çeyrekte bu işçilik farkları hemen hemen kalkmıştı. Ama son bir ayda ne hikmetse bir kilogram külçe altına fiziki altınlara üç bin beş yüz dolar işçilik geldi. Yani son bir ayda ons altın veya son iki haftayı referans verelim daha doğrusu. üç hafta özür dilerim. Son üç hafta ons altın üç bin beş yüz dolar seviyesinden üç bin sekiz yüz yetmiş beş dolar, üç bin sekiz yüz seksen dolar seviyesine kadar gitti. Yani burada üç yüz otuz dolarlık üç haftalık süreçte bir yükseliş oldu. Zaten ons altın gitmiş, agresif bir şekilde yükselmiş. Ayrı konu. Onun haricinde bir de üç bin beş yüz dolar işçilikli altın almak ayrı bir konu. Dolayısıyla ben bunları yakından takip ettiğim için, gördüğüm için, neyin ne olduğunu çok iyi bildiğim için üç bin yedi yüz elli dolar seviyesinden short pozisyonumu açtım. Ama sohbetin başında ifade ettiğim gibi ekranda ne diyorum? Kasım ayına kadar malları bekletin. Kasım ayına kadar beklediğim bu süreç geçerliliğini koruyor mu kıymetli arkadaşlar? Hayır. O Kasım ayına kadar mallarınıza sahip çıkın. Kasım ayına kadar malları bekletin dediğim son savaşçı arkadaşlarımıza bugün gönül rahatlığıyla eğer bir kar satışı yapacaksanız, eğer altın karşılığında ev, araba alacaksanız, eğer altın karşılığında farklı bir yatırım yapacaksınız veya nakite ihtiyacınız varsa altından çıkabilirsiniz. Bu söylemimi Nisan ayında aynısını yapmıştım. otuz Haziran'da fiyatın nereye geldiğini gördük. Şimdi önemli olan soru şu kıymetli arkadaşlar. Altın fiyatları ne oldu da üç haftada böyle eze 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 ons altın gitti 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 üç haftada üç yüz otuz üç yüz, üç yüz seksen dolarlık bir artış yaşadı. Başlıklarımıza, bahanelerimize bakalım. bir. Amerika Merkez Bankası Fed yirmi beş baz puanlık faiz indirdi. iki. Yine jeopolitik gerilimler kısmen devam ediyor. Yine Birleşmiş Milletler toplantısında Trump, Rusya ve Çin'le ticaret yapmayın uyarıları, tehditleri gelmeye devam ediyor. Yine merkez bankaların talepleri devam ediyor. Bu saymış olduğum nedenler, bir de dün akşam Amerikan Senatosu, hükümet kapandı. Bu saydığımız nedenler altın fiyatlarının bu kadar yükselişini destekleyen faktörler değil. Kesinlikle değil. Bunlar bahane. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirim kararı piyasalar tarafından Fed öncesi zaten satın alınmıştı. Bu bir. İkincisi üç bin beş yüz dolar seviyesinden üç bin altı yüz elli dolar seviyesine kadar yükseldi. Bunun fiyatlaması sonrasında yine oldu. Burada da bir problem yok ama yukarısı balon. Peki şimdi elimizde iki tane ihtimal var altın tarafında. Bir, ya savaş çıkacak, savaşı fiyatlayan bir altın fiyatı var karşımızda ki bugünkü videonun başlığını böyle koyacağım. Savaş mı, soygun mu? Ya savaş çıkması lazımdı. Bakın arkadaşlar, İsrail ve Amerika İran'a vurdu. Orta Doğu'da herkes diken üstünde sabaha kadar televizyon izledi. Dünya savaşı mı çıkıyor diye. Ons altın yine o gün bu seviyelere gelmedi. üç bin beş yüz dolara yine yukarı yönlü kırmamıştı. Savaş var mı şu anda dünyada? Yok. Ekonomik bir kriz var mı? Yok. Piyasaları olumsuz yönde etkileyecek herhangi bir gelişme var mı? Yok. Peki ne oldu da bu kadar agresif bir şekilde yükseldi? Hiçbir şey olmadı. Ama iki sebep var. Bu iki sebebi düşünmeniz lazım. Ya savaş fiyatlaması, savaş hazırlığı var piyasalarda. Merkez bankaları stoklarında fiziki altın stokluyor. İkincisi de çok büyük bir soyguna hazırlık yapıyorlar. Nedir soygun? Yukarıdan satacaklar, örnek verelim. dört bin dolar seviyesinden satacaklar, üç bin beş yüz dolar seviyesinden yerine koyacaklar. dört bin dolar seviyesinden satacaklar, üç bin dolar seviyesinden yerine koyacaklar.
Bu iki ihtimalden başka bir tane daha ihtimal yok. Ya savaş çıkacak ya da soygun olacak. Bu işin sonu böyle tamamlanacak. Savaş çıkarsa zaten altının fiyatını konuşmaya zaten gerek yok. Savaş adı üzerinde. Ama soygun olacaksa da çok büyük bir vurgun yaparlar ve dünyada insanları tek tuşla nasıl soyduklarını hep beraber göreceksiniz. Özellikle dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. O da şu. Eğer toplum, topluluk, yatırımcılar beş bini kırdı, beş bin iki yüzü kırdı, beş bin üç yüzü gördü, oho tamam yıl bitmeden altı bin lira olur diyorsa, yatırımcılar buna inanmışsa bunlar operasyonda çok başarılıdır. Eğer toplum altın fiyatlarının düşmeyeceğine inanıyorsa, yine Türkiye'de her yıl gördüğümüz gibi böyle fiyatlar yükseldiği zaman sıraya girip altın talebinde bulunuyorlarsa bu operasyonda çok güzel başarılı olmuşlardır. Ama bu operasyonun iki tane ayağı var. Bir yurt dışı ayağı var bu soygunun. Bakın bunu sonucunu göreceğiz hep beraber, yorumlayacağız. Savaş olsa da yorumlayacağız, soygun olsa da yorumlayacağız. Bu videoyu da aynen o gün paylaşacağım sizinle. Ama bu soygunun iki ayağı var. Bir yurt dışı ayağı var. Uluslararası piyasalarda ons altını bilediğin manipülasyon yaparak soyuyorlar. İçeride de bir kilogram altına üç bin beş yüz dolar fark koyarak içeride soyuyorlar. Çünkü dünyada en fazla fiziki altın talebi Türkiye'de var. dokuz aylık süreçte yastık altındaki fiziki altınlar elli ton civarında arttı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ağustos ayında iki ton rezervlerini artırdı. Bu soygunun ve bu planın önümüzdeki haftalarda, aylarda daha net bir şekilde yorumlayacağız. Ama az önce de ifade ettim. Kasım ayına kadar bekleyen arkadaşlarımızın artık Kasım ayına kadar beklemesine gerek yok. Takdir tabii ki yatırımcının. Bu şu anlama gelmiyor. iki bin yirmi altı yılında dört bin iki yüz elli dolar seviyesi görülmeyecek. Tabii ki görülecek. iki bin yirmi altı yılında altı bin üç yüz elli devamında altı bin beş yüz lira seviyesi görülmeyecek mi? Tabii ki görülecek. Orası ayrı bir hikaye. Orası ayrı bir şey. Ama şu anda bu balonun sesi çok yerden duyulur. Bu enkazın altından çok yatırımcı kalır diye ben tahmin ediyorum. Bu benim kişisel tahminimdir. Bu benim kişisel öngörümdür. Bu benim kişisel düşüncemdir. Altın fiyatları ne oldu da üç haftada agresif bir şekilde buralara geldi? Gram altın ne oldu da bir kere dolar stabil kırk bir lira. Kaç şu anda dolar T L kuru? kırk bir lira elli sekiz kuruş şu anda. kırk iki lira olmadı. kırk üç lira olmadı. Dolar kımıldamıyor. Dolar yerinde. Ons altın gittiği için gram altın rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Ve her hafta yeni bir rekor denemesiyle karşımızda olmaya devam ediyor. Ekim ayının ilk işlem günündeyiz. Bugün de rekor kırdı. Ama bu işin sonu çok hayır alamet değil. Savaş olsa da hayır alamet değil, soygun olsa da hayır alamet değil. O yüzden bir kardeşiniz olarak derim ki ilk kez altın alacak veya almayı düşünen arkadaşlarımıza evet, uzun vadede kaybetmeyeceksiniz. iki bin yirmi altı yılının ilk yarısını referans aldığınız zaman bu fiyatlardan alanlar da kazanır. Ama devir ve dönem bekleme dönemi, iyi düşünme dönemi. Peki elimde benim altın parası var ama bunu nasıl değerlendirmeliyim? Ben yine Cuma günü de ifade ettiğim gibi Bitcoin mesela yüz sekiz bin dolar seviyesine kadar gerilemişti. Benim beklentim neydi? Bunlar ons altına üç bin yedi yüz elli dolara çıkaracaklar. Bitcoin'i de yüz on iki bin beş yüz dolara geriletecekler. Aynısını yaptım. üç bin yedi yüz elli dolardan çıktım. Yine yüz on bir bin sekiz yüz Bitcoin tarafına girişimi yaptım. Şu anda Bitcoin yüz on yedi bin dört yüz otuz dolar seviyesinde. İkinci alternatif ne olabilir? Bunu sosyal medya hesabımdan da paylaşmıştım sizlere. Yine ekranlarda görüyorsunuz. Benim gözlem borsa ve Bitcoin. Borsa on bir bin puan seviyesinin altına sarkarak muhteşem bir alım fırsatı verdi. Dün de verdi, bugün de verdi ama şu anda on bir bin iki yüz beş puan seviyesinde Borsa İstanbul Yüz Endeksi on bir bin sekiz yüz puan seviyesiyle alakalı öngörüm devam ediyor. Üçüncü alternatif ne olabilir elimdeki parayla? Dolar en azından kenarda dursun. Ons gerilediği zaman parite üzerinden altını yere koyabiliriz. Altın tarafını toparlayalım hep beraber. Hiçbir neden ve hiçbir gerekçe yokken, hiçbir neden, hiçbir açıklama yokken, tabii bunun altını şu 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 nedenlerle sıralayıp on tane madde sıralayabilirim size. Ama on tane madde yüz dolarlık bir artışa sebep değil. Hepsi bahane. Hiçbir neden yokken bu kadar yükselmesi teknik olarak mümkün değil, mantık olarak kabul edilebilir değil ve sağlıklı yükselişler değil. Teknik olarak satışlara, düzeltmelere mutlaka bir ihtiyaç var. Ama asıl benim sorum şu, benim takip ettiğim konu şu ve bunu çözeceğiz zaten. Altın neden bu kadar yükseldi? Savaş mı olacak, soygun mu olacak? Bugünkü videomuzun başlığındaki soru gibi. Savaş mı, soygun mu? Ben B şıkkını, yani soygun olduğunu şahsen düşünüyorum. Ve kendimi garantiye almak için de Cuma günü short pozisyonumu açtım. Kendimi asla zararda hissetmiyorum. O yüzden son savaşçı arkadaşlarımıza diyorum ki Kasım ayına kadar beklemenize gerek yok. Büyük bir balon var. Peki gümüş tarafında ne oldu? Gümüşün onsu yirmi sekiz nokta seksen dokuz dolar seviyesine yıla başlamış, kırk yedi nokta yetmiş sekiz dolar seviyesine kadar yükselmiş. Yaklaşık on dokuz dolarlık dokuz ayda bir yükseliş görmüşüz. yüzde altmış altılık bir yükselişten bahsediyoruz gümüşün ons fiyatında. Altının ons fiyatı yüzde kırk sekiz, gümüşün ons fiyatı yüzde altmış altı. Bizim için şaşırtıcı olmayan bir rakam. Bizim şampiyonumuz zaten gümüştü. Gümüşün gram fiyatı otuz iki lira seksen bir kuruş seviyesine yıla başlamış, altmış üç lira altmış bir kuruş seviyesine kadar yükselmiş. Burada yaklaşık otuz bir lira civarında bir artış, yüzde doksan dört civarında bir getiri sağlamış. Ama aynı altın tarafında olduğu gibi gümüş tarafında da fiyatların balon olduğunu düşünüyorum. Aynı altın tarafında nasıl altın balonunu patlatacaklarsa gümüş tarafında da bu balonun patlayacağını düşünen bir yatırımcı olarak, bir finans analisti olarak bunu söylüyorum. O yüzden bugünkü videomu sadece altın ve gümüş fiyatlarına ayırdım.
Evet, piyasalarda gerginlik halen devam ediyor, belirsizlik halen devam ediyor. Amerika'da hükümet kapandı. Amerika Merkez Bankası F E D başta olmak üzere birçok Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edecek. Bunun gibi onlarca madde sıralayabilirim. Bu onlarca madde ons altının üç haftalık süreç içerisinde üç yüz seksen dolarlık yükselişini asla desteklemiyor. Bu yüzden bence dikkat edin. Yine çok yakın bir zamanda bizim bir sloganımız vardı. Gelirse Ekim'e, gelmezse Kasım'a. Bakacağız. Ekim'e mi gelecek, Kasım'a mı gelecek? Ama biz burada ekranlarda yorumlayacağız. Hani o gün size demiştim ya, savaş mı var, soygun mu var? Ya savaşı yorumlayacağız ya da soygunu yorumlayacağız. Ama size verdiğim şu net mesajı asla unutmayın. Aklınızda bir kenarında dursun, kulağınızda küpe olarak dursun. Bugün son iki haftadır, son üç haftadır üç bin beş yüz dolarlık işçilikli bir altını alan bir kişi, bir yatırımcı kimin altını neden üç bin beş yüz dolar işçilikli aldığını bilmiyor ve bilemeyecek. O yüzden bu soygun sadece küresel bir soygun değil, bu soygunun içeride de ayağı var. Günün birinde ortaya çıkacak. Tabii zaman zaman konuyla alakalı operasyonlar yapılıyor. Yine son birinin evinde yirmi altı kilo altın bulunduğuna dair bir haber akışı geldi. Bunlar bir şey değil. Bu yirmi altı kilolar, otuz kilolar, elli kilolar bir şey değil. Ama bu işin sonu bakalım nereye gidecek. O yüzden ben keyifle kenarda şöyle film izler gibi ekranı izlemeye devam ediyorum. Almışım Bitcoin'imi, bakmışım keyfime. Borsa tarafındaki düşüşleri, Bitcoin tarafındaki düşüşleri zaten sosyal medyada mesaj yayınladım. Benim gözlem borsa ve Bitcoin iki B. Birisi borsa, birisi Bitcoin. Bakalım nereye kadar devam ettirecekler? Belki dört bin doları gösterecekler. Belki dört bin yüz elli doları gösterecekler. Gram altın tarafında belki beş bin beş yüz lirayı gösterecekler. Nereye gösterecekse göstersinler. Önemli olan benim ne yapacağım. Onların ne yaptığı önemli değil. Onların ne yaptığını ben zaten çözdüm ve görüyorum. Önemli olan ben ne yapıyorum onlar bunu yaparken. İşte siz de onu kendinize sorun. Fiyatlar zincirlerini kırdı gidiyor. Haberlere bakıyorsunuz bir şey yok. Sosyal medyaya bakıyorsunuz bir şey yok. Herkes şu sorunun cevabını arıyor. Ne oldu da altın fiyatları bu kadar yükseldi? Hiçbir şey olmadı. Yani boşuna yorma kendini. Ve herkes hep birazdan koru gibi. Tabii biz toplum olarak her konuda çok uzman, çok bilen bir toplum olduğumuz için tamam yıl sonuna kadar altı bin lira yedi bin lira görülür. Çok, çok başarılı bir şekilde operasyon yaptılar. Yani toplumu inandırdılar. İnandırdıktan sonra onların politikası şu: önce hüplet, sonra gümlet. Şimdi hüplettiler. Bakalım ne zaman gümletecekler. Hep beraber kıymetli arkadaşlar göreceğiz. Dün video çekemedim. Dün İzmir'deydim. MÜSİAD'da konferansım vardı. Tekrar bu videomu izleyip dün akşamki konferansa yaklaşık yüz seksen yüz doksan arkadaşımız geldi. Ben tekrar onlara selam ediyorum. Değerli başkanımıza, yönetim kuruluna ve oradaki bütün üye arkadaşlarımıza selam ediyorum. Çok güzeldi. Gece saat dörtte geldim İstanbul'a. Dün video çekemediğim için hemen bugün çekmeye karar verdim.
Altınla ilgili, gümüşle ilgili çok böyle magazinsel konuşulacak janjanlı şeyler yok. Hiçbir şey yok. Ama iki şey var. Ya bir savaş ya soygun. Ben hangi şıkta cevap verdim zaten size söyledim. İlerleyen haftalarda otururuz, muhasebesini yaparız. Ben şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize tekrar selam ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.